Bazı şeyleri görmemek için gözlerimizi kapatırız. Ama bazen en acı gerçekler tam karşımızdadır. Ve ben artık susamazdım. O gece herkes uyuyordu. Ev sessizdi. Sadece mutfağa su almaya çıkmıştım. Ama salondan gelen sesler adımlarımı durdurdu. Kapı aralıktı. Gözlerime inanamadım. Babam ve annemin en yakın arkadaşı Gül. Sessizce oturuyorlardı, çok yakın. Gözlerinde bir şey vardı. Yıllardır gizlenmiş bir duygu. Gül konuşmaya başladı. Mehmet, artık susamam. Ben seni hep sevdim. Ayşegül benim can dostumdu ama kalbim sana ait. Babamın gözleri doldu. Ben yıllardır bu sözleri duymaktan korktum, Gül. Ama şimdi duyunca içim acıyor. Çünkü ben de seni hiç unutmadım. O anda elimdeki bardak yere düştü. Gürültü evin sessizliğini parçaladı. İkisi de bana döndü. Gözlerinde suçüstü yakalanmış gibi bir korku vardı. İçeri girdim. Sesim titriyordu ama öfkem daha güçlüydü. Ne yapıyorsunuz siz? Sen annemin çocukluk arkadaşısın. Ve sen, baba, sen benim kahramanımdın. Babam bir adım attı. Elif, bu düşündüğün gibi değil. Değil mi? Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum. Bu ihanettir. Anneme, bana, ailemize. Gül ağlamaya başladı. Ben bunu istemedim. Kalbimi susturamadım sadece. Demek kalbinizi susturamadınız. Peki benim annemin kalbi ne olacak? Tam o anda annem eve girdi. Çantasını bırakırken güldü. Ay ne olmuş böyle, herkes ayakta. Kimse konuşamadı. Annem bize baktı, sonra Gül'e döndü. Gül, ağlıyor musun? Bir şey mi oldu? Ben gözyaşlarımı silip anneme döndüm. Anne, bilmen gereken bir şey var. Babam elini uzattı, Elif, yapma. Ama artık duramazdım. Gül, sadece arkadaşın değilmiş anne. O, babama aşıkmış. Gül sessizce başını eğdi. Sadece bir cümle fısıldadı. Üzgünüm. Annemin gözleri büyüdü. Sadece üzgün müsün? Bir adım attı. Gül'e tokat attı. Yankısı odada kaldı. Gül sadece ağladı. Babam susuyordu. Sen benim çocukluk arkadaşım değilsin artık. Sen benim evime, kızıma, hayatıma ihanet ettin.
Ben o gece uyumadım. Sabah olunca sessizce bavulumu topladım. Ev bana yabancıydı artık. Masanın üzerine bir mektup bıraktım. Bu ev artık bana ait değil. Bu sessizlik bana ağır. Ben kimseye düşman değilim ama artık kimseye güvenemem. Kapıyı sessizce kapattım. Ne babam geldi arkamdan. Ne Gül. Ne de annem. Gittiğim yerde huzur bulamadım belki. Ama içimdeki sessizlik en azından dürüsttü. Bazen en büyük ihanet, en yakından gelir. Ve bazen bir bakış, yılların dostluğunu yıkar. Ben o evden çıktığımda, artık eski ben değildim.